You can do it, dash fast in a flash.
Ay pencereyi oraya koyanın da.
Alayınızı.
Abartmayın ya. Drama, dra, dramatize etmeyin hemen olayı.
Analize.
Kes lan!
Tak! Hadi bakayım. Direnç hemen hemen bütün eylemlerde yüzde dokuz ilave hız kazanıyoruz. Dedektif sezgisi bir jeneratör tamamlandıktan sonra altmış dört metreye yakınımızdaki jeneratörlerin, sandıkların ve totemlerin harici on saniye boyunca gözüküyor. Kıvrak pencerelerden veya paletlerden hızlı şekilde atladığımız zaman, yani shift'e basarak üç saniyede yüzde yüz elli daha hızlı koşuyoruz. kırk saniyede bitkin durum etkisine sokuyor bu bizi. Kayıtlara geçmesin. Kancadan kaçtığımızda veya birisi bizi indirdiğinde seksen saniye çalışıyor bu perk. Bu perk etkinken haremiz katile görünmüyor. Yaralan, yaralıyken çıkardığımız sesler yüzde yüz azalıyor ve dayanıklılık durum etkisi kazanıyoruz. Yani katil bize vurduğu zaman yere düşmemizi engelliyor ama derin yara durum etkisine giriyoruz. Kuzen burayı kes, ne yaparsın bilmiyorum da bunu da anlatmayayım, çok uzun ya.
Tabii efendim.
Maç Milan mülkündeyiz arkadaşlar. Maç Milan'ın maçı. Yok anasının. <clears throat>
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir s*** anlamadım diyorsunuz.
Şaka arkadaşlar, hemen siz de anasını satayım. Abartmayın ya. D-, dra-, dramatize etmeyin hemen olayı.
Analize.
Kes lan!
Dur lan. Ne oluyor oğlum? Abi, ölümcül takibi de almazsın ya. Gel gel. Gel döndüreyim seni.
Dino Dino gel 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 gel.
Tak. Hadi bakayım. Yersin öyle şamarı ağzına kardeşim. Uzak dur benden. Kaçamayacağız. Ee. Hadi bakayım kıvrak. Abi palet var mı ya? Aa, adamlara getirdik. Ah lan. Ben de benden daha fazlasını bekliyordum da başaramadık abi.
Neyi başaramadın koyayım?
Şunu al sen. Abi paletleri yiyeceksin bu oyunda ya. Oha. Çok saçma bir şey yaptım lan. Buraya niye soktum ben kendimi? Yani yine altı sayılır miktarda oyaladık ya bence. Kardeşim beni bellesene ya. Ne yapıyorsun lan?
Kit mit al, bir şey yap, başaracağız al kardeşim ya. Maşallah. Aa, Ramazan girdi lan. Ramazan oldu abi şu an.
Bağırıyor yukarı. Ha buraya uşaklar.
Maşallah. Buraya mı geldiler? iki. Oba oğlum, bütün jeneratörleri görüyoruz şu an, bütün hepsini. Şuna gitmem lazım, şuna gitmem lazım. Bizim adam iyi oyaladı bunu, baksana. Ne oluyor lan? Tamam, oradalar. Dört ayak üstünde olsa şu an çok daha rahat olacağım da. Kıvrak aldık. Güzel de kullandık bu oyunu ya. Lan oğlum. Çok güzel. Adam tilt oldu bence şu an bize ya. Kaçtım ya bir de son dakika. Gelme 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 gelme.
Gelme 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 gelme.
Lucky Sam. Adam bize geliyor ya. Adam bizi istiyor arkadaşlar.
Seni istiyorum.
Oğlum pencere yok mu şurada? Hay pencereyi oraya koyanın da.
Alayınızı.
Tak. Ağla. Dur dur, şaka yaptım.
Baba manyak mısın, ne yapıyorsun?
Ya durduk yere ben niye dayak yiyorum anlamadım ki ya.
Bırakın beni gideyim abi ya.
Al işte tünel yedik, tünel. Sen yürü git. Tüneli yedik. Kayıtları gitmesin var en azından Allah'tan. Hiç bakmadım ha. Hadi bakayım. Pazar şu tarafta abi. üç kilo, üç kilo patates al gel sen. Ha, ne oldu? Sen beni yere mi düşürecektin? Hayallerinle mi oynadım abim? Ben oldum. Uç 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 uç.
Lan gel gel.
Geldim işte dostum.
Evet, adam beni iyileştirdi. O sırada Çeri, Çeri'yi yakaladı bizim adam da. Çok güzel oldu. Kayıtları gitmesinde mükemmel kaçtık var ya. Ben jeneratörlerin yerini unuttum. Ama benim yılan olmam lazım. Tıs. Benim şu an takım için yapabileceğim en güzel şey ölmemek arkadaşlar.
Yakalanmamak.
Adamı psikolojikmen çökertir yani şu an dört kişi olmamız. O kadar da çaba vermenize gerek yoktu bence ama neyse. Oha lan, diğer jeneratörün de yarı yüzde altmışına kadar getirmiş zaten, mükemmel.
Mükemmel!
Evet, tak tak diye bitecek şimdi. Kayıtları gitmesin bu arada oyunu resmen kurtardı var ya şu an yani. Bence. Ben uçuyorum abi. Çok güzel. Evet, kayıtlara gitmesin vesilesi... Heh, dur bekle kuzen, kes buraları. Kapıyı açınca tık tık yaparsın.
Tabii efendim.
Kapıya geldim arkadaşlar. Adam buraya koştuğu için saklanmaya çalışacağım. Umarım izim bizim gözükmüyordur hala. Geri döndü galiba. Kapının boş olduğunu görünce geri döndü. Şu an var ya, kayıtlara geçmesinin avantajıyla kaçarsak mükemmel olmaz mı?
Yok.
Çeriği kurtarmamız lazım. Tepeye çıkıyorlar galiba. Bir şey söyleyeyim mi? Bence kapıyı açayım ben ya. Açtım kapıyı, neden? Çünkü zaten çeri düşerse ikinci asılışı sürelik bir şeyimiz kalmayacak. Ki düştü de. Bloklar mıyız lan? Aa! Gel gel. Fake yedi ananı. Oğlum. Diğer kapının yerini de unuttum ben. Koş koş koş. Ama sakın sağ tık yeme de. Ananı satayım. Görüşürüz. Oğlum o beni nasıl yakaladı? <laughs> Adamı nasıl yakaladı lan bana çarpmadan? Diğeri nerede?
Abi adam nasıl orada beni ıskalayıp onu ıskalamadı gerçi. Tutturmuş da olabilir de. Bakayım bize bir şey diyecekler mi? G G yazayım. Kimse bir şey yazmadı. Zaten çevrede de şey yokmuş mesela. Kayıtlara gitmişsin, şeyde varmış. Nia da varmış. Nia. Nia. Perkler de bu şekilde arkadaşlar. Adam genelde yani dördünde jeneratör perk'ü almış ve biz ona rağmen çok fena bitirdik yani. Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir bu videoda. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana verebileceğiniz en güzel destek kanalıma abone olmak ve videoyu beğeni atmanızdır. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Yeah. West Side coasting, West Side riders, pedal to the floor, we West Coast riders. You can do it, dash fast in a flash.